Videosu çekiyoruz. Ee, bayağıdır bir video çekmiyordum böyle. Canım sıkılınca da çekmiyordum. Tabletimle oynuyordum ama çekmiyordum. Şimdi çekiyorum. B M W, B M W'miz var bugün. Gördüğünüz gibi. Arabalar geçsin. Biz de geçeceğiz şuradan. Yani inşallah güzel bir video olur. Biz başlayalım. Arkadaşlar bayağı hızlı gidiyorum çünkü gideceğimiz yer bayağı uzak. Dur, duralım şöyle. Hatta geçelim ya. Araba gelmiyor hem. Yeşil ışık yandı zaten. Yani yanacaktı, ben sarıda geçtim. Ben sarıda geçtim. Kardeşim. Ya, arkadaşlar ben sarı arabayı beklemeyeceğim. Direkt şuradan sıyıracağım, geç, geçeceğim. Ben hiç bekleyemem. Çok uzak çünkü gideceğimiz yer. Bir dakika. Ha. Bura bura tamam. Bura. Pek de uzak değil ama yine de uzak sayılır. Şurada park etmemiz vardı. Park etme yerimize girelim hemen. Burada değilmiş ya. Ben yanlış girmişim. Burada bir yerde olacaktı arkadaşlar. Eminim ki burada bir yerde. Şuradan şöyle dönelim. Arkadaşlar arabalar kaza yapmış. Hmm. Şimdi biz nasıl geçeceğiz? Korna basayım be. Neyse bir ben şuradan geçeyim. Tamam. Evet arkadaşlar. Geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kısa bir video oldu çünkü biz e, annem ve babamla bir yere gidecektik. O yüzden e, yani kısa bir video oldu. Yarın görüşürüz. Bay bay.